Hazreti Mevlana ile özleşir. Adeta tasavvufta aşk, Şems'le aralarındaki muhabbetullah denilen hadiseyi biz tabi onlarda çok zirve olarak gördük. Onlar aşikar ettiler daha doğrusu. Ama bütün arifler istisnasız. Hep şöyle demeye çalışıyorum. X bir köye gitseniz de orada bir Veliyullah'ın türbesine girmiş olsanız da oradaki Zat-ı Şerif'te de Mevlana ile Şems arasındaki aşk yaşanmıştır. Yani aşk Mevlana'da var, onda yok, bunda yok gibi düşünmeyelim. Bütün Veliyullah hazaratında aşk vardır. Aşksız bu yolda çok fazla yürünmez. Aşk birçok şeyi de çözer. Zaten öyle. Hazreti Mevlana şey der. Aşk bir müşkül değil ki çözülsün. Ya da Yunus Emre Hazretleri, aşk gelecek, tüm müşküller çözülecek ya da mamur olacak eski deyimle. Bu akşam da işte Hazreti Arabi'nin gözünden varlık sebebimiz olarak aşkı, onun varlık sebebi yani varlık anlayışı, ontoloji deniyor ona. Orada aşktan üretme başlamış. Burada ise aşkı sırlamış bir zat ama sırladığı aşkından üretme çok fazla olmuş. Aşk varlığın ilk kelimesidir der. Devam eder aşktan söz etmeye, der ki, orada da görürüz daha doğrusu. Aşk olmasaydı hiçbir şey, bakın çok önemli bir sözdür bu. Aşk olmasaydı hiçbir şey. Bu arada şey felsefedeki gibi bir şeydir. Yani şey denince bir nesneden, bir objeden, bir varlıktan söz edilir burada. Alelade bir kelime değil. Aşk olmasaydı hiçbir şey varlık sahasında kendini göstermezdi diyor. Aşk olduğu için her şey varlık sahasında belirginleşti ve gözükmeye başladı diyor. Buradaki ilk aşkı söylüyor aslında. İlk aşk Cenab-ı Hakk'ın kendi ruhundan ilk üfürdüğü, Adem toprak ile su arasındayken ben nebiydim diyen peygamberimizle olan muhabbetini kastediyor. O aşk olmasaydı diyor hiçbir şey varlık sahasına çıkmazdı, kendini göstermezdi. İbn Arabi konuyu biraz buradan alır. Hepsi buradan alır. Ama İbn Arabi bir varlık silsilesi oluşturuyor eserlerinde. Aşk ve varlık sahası arası bizim için çok kıymetli. O zaman ben de mi bir aşkın tezahürü olarak o varlık sahasında belirmeye başladım? Evet. Peki siz de mi o aşkın tezahürü olarak ana rahmine düştünüz? Evet. Anneleriniz de babalarınız da o aşkın bir hümayusu, yani bir tecellisi. Derinleştirelim. Sokak hayvanlarına sözü getirelim. Lütfen sokak hayvanlarını besleyin. Aptalca bir şey ortada dönüyor. Kimse bu vebale ortak olmasın. Hayvanlar da bu aşkın tezahürü mü? Evet. Dişi kedicik veya hayvancık hamile kaldığında onun rahmine düşen de o yavru enikler de mi öyle? Evet. Taş öyle mi? Evet. Tek tek söylemeye gerek yok. Ama bir varlık sahası oluşturacak ve Cenab-ı Hak o varlık sahasını oluştururken orada en mükemmel bir varlık var edecek ve bu onun aşık olduğu, bakın onun aşık olduğu suret ve onun aşık olduğu var edip Oluşturduğu siretten oluşacak. Zahiren Muhammedi, batınen hakikati Muhammedi. İşte varlık sahası aslında zahiren Muhammedi, dışarısı da öyle. Onun batını ne, içi ne? İşte hakikati Muhammedi. İbn Arabi aslında bu kavramlar üzerinde çok durur. İbn Arabi Hazretleri bütün varlıkla öyle bir bağı vardır ki İbn Arabi nezdinde hiçbir şeyin ama hiçbir şeyin şey kavramını lütfen esasta tutun. Alelade bir sıradan kelime olarak ben denizde kullanmamaya gayret ediyorum. Hiçbir şey aşktan gayrı değildir. Ve her şey o aşkın tecellisidir. Ve her şey hakkın görünen suretidir. Ve her şey hakkın gizli siretidir. İbn Arabi bütün şeyini bunun üzerine kuruyor. Bütün arifler bunun üzerine kuruyor ama İbn Arabi Hazretleri bir metot geliştiriyor bize bunu anlatmak için. Bu metotla onun silsilesinde aşk nerede var? Aşk daha ezel aleminde, ervah aleminde var. Ve oradan alıyor aşkı. Bütün büyüklerin yaptığı gibi. Ama o fersah fersah aşağı indiriyor. Diyor ki seni buraya gönderdi ise kişi kendisini bu nazarla sevmeli. Egoistçe ya da benlik açısından değil. Hakkın kendine emanet ettiği bir varlık gibi bakarsa kişi, Allah beni bana emanet etti diye bakarsa kişi, o zaman her şey yerine oturur. Oturtabilirseniz tabii. Ama bu nazarla bakmak işte muhabbet. Allah istisnasız bütün kullarına ve yarattığı her şeye İbn Arabi Hazretleri, yani sen de kendine bu pencereden bak der. Aşk bunu titreşim ve frekans açısından ele alacak olursak Cenab-ı Hak öyle bir frekans algısı ve öyle bir titreşim yaratıyor ki Muhammedi kanat üzerinden o titreşimin varlığıyla insanlar, alem, alemler, hayvanlar, hayvanlar alemi, kavimler oluşmaya başlıyor. Öyle bir frekans ki bu, öyle bir titreşim ki İbn Arabi buna diyor ki öz yapı, öz yapı titreşimi. Ben bunu Türkçeleştirdim. O da Arabi bir dil kullanıyor burada. Öz yapı titreşimi. Zannediyoruz ki hala o titreşim vücudumuzda, bedenimizde ve alemde yok, var. Çünkü öz yapı denilen o ilahi frekans insanın doğumundan ölümüne kadar bilsin veya bilmesin bırakmaz, terk etmez. Uyanış gerçekleşince işte o titreşimle yüzleşme başlar. O frekansla yüzleşme başlar ve kişi kendi hakikatine uyanır. Kendi hakikatine uyanması çok özel bir şeydir insanın. O zaman Yunus gibi ya da İbn Arabi gibi ya da diğer büyükler gibi ya da Hacı Bayram gibi, bugün bayramım olsun imdi, bayramım olsun imdi diyor Hacı Bayram Ankara'da meftun. Allah şefaatine nail etsin. Niye bayramım olsun diyor. İşte o gün kendi hakikatiyle tanışıyor. Öz, öz yapısındaki o frekansla diyelim biz tanışıyor. Kendi ilahi nefasıyla tanışıyor. Bilinmeyi sevdiği için bütün insanları, bütün kavimleri, farklı farklı anlayışları yarattı. Her bir anlayış bir ilahi tezahür. Her bir anlayış ilahi bir tezahür olduğu için tezahürün son kemali olarak İbn Arabi diyor ki bilinmeyi öylesine sevdi ki Tecellilerini öylesine sık yaptı ki ve tezahürlerini o kadar, yani belirginleştirmelerini o kadar sık yaptı ki artık kemal vasfı, bu işin kemal vasfı ilk nurun aşikar olması ve o nuru tamamlamasıydı. Yani kısaca diyor ki Hazreti Muhammed aleyhisselam bu nuru tamamladı diyor. O yüzden gelen bütün anlayış ve öğretiler bir tezahür ama tabiri caizse ona artık bir mim koymak gerekti, sonlandırmak gerekti. Bilinmeyi sevmekliğinin en toplam El Cami ismi, kendisi öyle diyor. El Cami toplayan kısmıyla bütün o öğretileri aldığı. Dikkat ederseniz veda hutbesinde Peygamberimiz size yeni bir din getirdim demiyor. Bugün dininizi tamamladım diyor. Yani son Hatemül Enbiya geldi ve son mimi koydu oraya. Daha artık din gelmeyecek dedi. İbn Arabi bilinmeyi, sevmeyi bu tezahürlerin her bir oluşumuyla Cenab-ı Hakk'ın görmek istediği için var ettiğini söylüyor. Kendi varlığına, varoluşuna bütün canlılar, dikkat edin buraya, bütün canlılar bu nazar ile bakar. İnsan hariçler. İnsan bunu bu şekilde bakmaya başladığında o zaman onda gelişim, yol kat etme başlar der İbn Arabi Hazretleri. Bilinmeyi sevdim ve o yüzden varım. O tecelli de benim nazarı ile kendimize böyle Allah'ın bir ikramı gözüyle bakarsak bu hayatı ve bedenimizi, o zaman her şey değişiyor. Der ki aşk hak ile halk arasında bir bağdır. Hazret halkı da hakkı da eş anlamlı kullanır. Bazen halk dediğinde hakkı anlarız, bazen hak dediğinde halkı anlarız. Çünkü halka bakan hakkı göremiyorsa hakka bakan halkı göremez der. Görmeli de der yani. Hani bir taraftan da böyle o kendisinin çok ince bir paradoks yolu vardır yani. Yani anlatır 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 eserinde sonra bir cümlede konunun hepsini verir. Ama sizi bir gezdirir ilk önce. Bir de böyle tutarsız gibi konuştuğunu düşünürsünüz kendisinin okurken. Asla ve katta öyle bir şey söz konusu bile değildir. Her bir cümlesi seçilidir onun. Bütün ariflerin de öyledir. Bize paradoks gelir. O bu paradoksu niye yapar? O mizacı böyle. Orada da bir hikmet var zaten. Aslında öğretmeyi çok seviyor. Hani benim son bu aralar üzerinde düşündüğüm husus neden Hazret böyle bir hal yaşatıyor diye böyle düşündüğümde öğretmeyi çok seviyor. Öğretmeyi sevdiği için de çok fazla bize bilgi aktarıyor. Sonra arada söylemek istediğini bırakıyor, kaçıyor. Hani öyle düşünün. Hani geldi, anlattı, anlattı. Son giderken de esas cümleyi verdi. Hadi hayırlı akşamlar dedi, gitti. Hikaye gerçekten böyle. Sohbetlerini böyle araştırmıştık biz gençken. Kendisinin hani böyle toplanıp etrafında bir daire şeklinde dönemin işte arifleri, köylüleri vesairesiyle beraber. Hazret onları böyle bir tabiri caizse alıyor, bir çıkarıyor semaya o sohbetin aşkıyla. Sonra esas bilgiyi veriyor, tık Hazret orada yok. Hadi diyor, Allah sizi sevsin topuk. Çünkü niye? Ya anla ya halet. Onun düsturu bu. Paradoksu da bu sebepten çok kullanıyor. Yani paradoks yapmasının, eserlerinde o paradoksu bizim önümüze koymasının nedenlerinden bir tanesi de bu. Hem öğretmesi hem de diyor ki ya al, halet ya da kitap yüklü merkep olma. Yani celal de veriyor alttan. Böyle bir korkutuyor da. Burada üç tane aşktan söz edeceğiz şimdi. Hepiniz biliyorsunuz ama bakayım kısmet olursa ben bir dördüncüyü de eklerim diye düşünüyorum. Bakın hepimizin bu, buradan öğrenmesi gereken çok şey var. Yönelme başladıysa ilahi aşk başladı diyor. Kalplerimize bakalım, yönelme var mı? Varsa o zaman bir aşk tohumu var. Tabii az sonra bizi hep beraber ters köşe yapacak, canınızı sıkmayın. Şimdi böyle tane tane gidiyor. Sen böyle söyledim diye sakın ha kendini aşık sanma diyor. Bakın şamarlamaya başladı şimdi. Eğer o sana aşık değilse diyor, hiç diyor bunlara yönelemez. Şimdi tokatı vurdu bana, oturttu böyle bir, böyle bir nefessiz bıraktı. Ben hani böyle espri yapayım, siz daha iyi otursun gönlünüze. Onun yönelişi yoksa diyor olmaz. Zaten diyor o sana yöneldiği için sen varsın. Bakın arkadan da tekrar bize müjde veriyor. Bir şamar, hani bir ne derler kaşıkla vurup kepçeyle de kafamıza vuruyor hani böyle. Ama bunu yapmasının kendisince çok önemli nedenleri var. İnsanı çok iyi tanıyor. Sadece bağlı olduğu inanç sistemindeki değil, diğer inanç sistemlerindeki insanlarla da oturup kalkmışlığı var. Nankör, münafık, kafir, inançlı ve bütün ötesiyle de muhabbeti olmuş. Ve insanı bir psikolog gibi değil, bir Allah adamı gibi analiz ediyor. Ve bu analizi yaparken de hep bize böyle payeler çıkarıyor. O yüzden diyor ki kula yöneliyorsan kulun hakka yönelmesi aşktır. İlahi aşkın başlangıcıdır. Hemen de diyor kendine bir şey çıkartma. Zaten diyor sana yönelmese olmazdın sen. Tecelli budur. Kul o yüzden o arayışa mazhar olur. Ama sonra bir yere getiriyor, diyor ki sen eğer aşkı yaşamaktan söz ediyorsan o zaman diyor o ilahi aynada kendine bak. Kendini seyrediyorsan aşık değilsin. Ama hakkı seyrediyorsan aşıksın. Şimdi nereden aldı bizi? Emmareden aldı, Cem makamına çıkardı şimdi. Klasik bir mantıkta gidiyor. İşte yolu böyle. Yani en alta dedi ki, emmare nefse dedi ki hakka yönel, aşk başlasın. Sonra dedi ki levvame mertebesine getirip <laughs> o sana yönelmezse sen ona yönelemezsin zaten dedi. Bir levmettirdi şöyle bir. Ha, bir dikkat edeyim kendime diye. Sonra aradaki birçok şeyi es geçti. Dedi ki hayır, git aynaya bak. Hala kendini görüyorsan ama hakkı görüyorsan evet sen aşıksın. Hakkın suretini kulları üzerinden, parantez yarattığı bütün kulları üzerinde hakkın suretini görüyorsan Diye devam ediyor. İşte o zaman sen aşık-ı sadıksın diyor. Nasıl yani? Şimdi adam ateist, öteki şucu, bucu. O diyor ki seni ilgilendirmez. Sen onlarda hakkın suretini görebiliyor musun? Halka baktığında hakkı görebiliyor musun? Yo, hep kusurlarını görüyor. Hiç diyor aşktan söz etme. Sen hala yönelişini sürdür. Yani ne demek bu? Sen o ibadetlerini bir adam gibi yap. İbadetler sana daha bir şey öğretmemiş diyor. İbadet bir şey öğretilmesi, öğrenmek için yapılan bir şeydir zaten. Yani ibadetlerden bir mana, bir hikmet çıkart diyor yani. Yani kısacası diyor ki o işte cem makamından bize burayı anlatıyor aslında. Sen kulda onun tecellisini görmek zorundasın. Aynaya baktığında hala kendini görüyorsan aşık değilsin. E kimi göreceğim? Ben hakkın bir tezahürüyüm. Bunu yoğun yaşayarak, hissederek değil, yoğun yaşayarak ve gönülden sezerek. Heh, işte o zaman diyor sen aşıksın. O ayna, insan, alem, dışarısı, her şey sizin bir aynanız. Siz hala hani kusur kabahat arıyorsanız Anadolu'daki deyim gibi kabahat görenedir, kusur görenedir yani. Hani biz buralarını birazcık böyle oturtmamız lazım. Diyor ki hakkın cemalini görmek istersen, ağır bir söz bu ama hakkın cemalini görmek istersen celaline bak. Celali ne kadar şiddetli ise onun cemali de o kadar güzeldir. Çünkü insan, peygamber gelir, veli gelir, bilge gelir, anlatırlar, insan anlamaz. Peygamberini keser, doğrar, biçer. Hazreti Zekeriya bakınız. Taşlar, değil mi? Bilge, evliya, enel hak der, derisini yüzer. Hepsini böyle bir hesap edin yani. Celaline bak diyor. Ve insanın buradaki kabahat ve kusur görmesinin varacağı noktaları, hataları bize söylüyor tabiri caizse. Celale bakmayı bu yüzden aslında önemsiyor. Diyor ki celaline bak, bir insan ortalığı karıştırabilir. Bakınız Adolf Hitler. Değil mi? Konuyu nasıl anlayıp, o da ayrı bir tabii sistemin adamı, başka bir şey ama diyor ki Adolf Hitler'e, hani ben şimdi söyleyeyim, Adolf Hitler'in celaline bakıp cemali nasıl göreceğiz? Öyle olmayarak göreceğiz. Anlatabiliyor muyum? Öyle olmamaya çalışarak. Çünkü bizim nefsimizde nice Adolf Hitler'ler var. Hele ortaya çıksa birbirimizin yüzüne bakamayız yani. Hani ortaya bir çıksa oho yani. Bakmayın burada böyle güzel güzel anlattığımı, maskem bir çıksa görürsünüz alttakini. <laughs> Hepimiz için bu gerçek. Aşkı bir celal sıfatı olarak alır kendisi. Biz çünkü aşk deyince hep böyle güzel günler göreceğiz gibi böyle bir şeyimiz var. Hani aşk deyince aman ayaklarımız yere değmiyor, uçuyoruz, onu düşünmeden yaşayamıyoruz. Peki niye erenler ya da gerçek aşıklar hep aşkları için gecenin bir yarısı ağladılar? Kavuşamadıkları için mi? Özledikleri için mi? Niye hep ağladılar yani?
Yani aşk aslında biraz cemali bir vasıf değil, celali bir vasıftır yani. Hani Hallaca diyor ki dönemin kadısı, ben senin söylediklerine diyor inanıyorum. Ben arkasındayım da sözlerinin. Ama diyor bak gel sen tövbe et, seni biz cezalandırmayalım. O da diyor ki hayır, ben yarime kavuşacağım, karışmayın. Şimdi nasıl bir şey? Al sana Celal'deki aşkı görmek işte. Yoksa efendime söyleyeyim aşık oldum işte e, ayaklarım yerden kesildi. Hayır, hoştur bana senden gelen diyebiliyor musun? Biz çünkü hoştur bana senden gelen hep güzellik olarak alıyoruz. Hoştur bana senden gelen yani. Bu ne? İlk önce Celal'den gelir. Hazreti Arabi böyle söylüyor. Biz de o yüzden buna dördüncüyü ekleyelim. Biz de diyelim ki o zaman Allah'ım celalin kolaylıkla, cemalin bol bol olsun deyip buradan hemen topuk uzaklaşalım. <laughs> Davetiye çıkartmayalım. Ama gönlümüzde bir kalsın. Aşk öyle uçma kaçma sanatı değil, biraz istisna gözyaşı dökme. Biraz istisna hani bütün aşıklar için söylüyorum. Hakikaten insanın gönlünü böyle hüzne sokan bir duygu. Tabii güzellikleri de var. Güzel olmaz mı aşk aynı zamanda? Zaten bunu yaşamak güzel. Erenlere sorsanız bunu yaşamak güzel diyorlar. Yani yoksa biz Leyla ile Mecnun'a kaptırır gidersek o iş karışır. Diyor ki Hazreti Arabi, aşk insanda diyor üç türlü saklanan sırrın ortaya çıkması gibidir. Buna üç tür diyor. Biri diyor ayn, yani öz hakikat. Bu diyor kişi öz hakikatini bulmaya, keşfetmeye başladıkça bu sır onda aşikar olmaya başlar. Kişi o sırrın peşinden gider. İkinci sır diyor et parçası sandığı şeyin bir makam olduğu kalp, yani ilahi aynanın yüzü. Orada diyor kendisini seyretmeye başlarsa aşkın diyor sırlı kısımları onda açılmaya başlar. Ondan sonra devam ediyor. Üçüncüsü İbn Arabi'nin üzerinde durduğu hususlardan bir tanesi, önemli olarak durduğu nefes. Kişi diyor ilahi hareketlerinin, bakın ilahi hareketlerinin nefesten kaynaklandığını, ilahi nefesin yönlendirmesiyle kaynaklandığını bilmesi, yani bu sırrın onda çıkması, aşkın diyor artık görünür olmasına başlaması. Kendisi nefsani tavır ve davranışta olan insanlara diyor ki sen ilahi bir emanetsin, bu haline çeki düzen ver. Böyle bir uyarıcı tarafı da var kendisinin. Sen diyor haline ahvaline çeki düzen ver. Çünkü nefes bizde nefsimize uyduğumuzda yine bize hizmet etmeye devam eder. Nefsani şeyler ortaya çıkar. Ama hakka, hakikate doğru meylettirirsek o zaman hak ve hakikat tavır ve davranışlar ortaya çıkmaya başlar. Örneğin vicdan soyut bir duygudur. Gözükmez. Ama vicdanın görünür tarafı nedir? Yardımlaşmak, hakiri görmemek, Diğer insanları hakir görmemek, varlığın her türüne yardımcı olmaya gayret etmek, en çok kendisini terbiye etmeye gayret etmek. O vicdanın görünür tarafıdır. Üç sırrı da bu şekilde söylüyor. Bu diyor üç sır ayan olmaya başlar, gözükmeye başlar. Bir, ayın, yani öz hakikat. İki, kalp, ilahi bir ayna. Yani ilahi aynanın, ilahi aynaya bakmanın sistemi. Üç, nefes. Bunu da rahmani nefes olarak hani önümüze olgu olarak koyuyor. Diyor ki rahmani nefese dönerse o zaman diyor sizin haliniz, tavrınız daha rahmani olmaya başlar. Dikkat edin şimdi, rahmani olmaya başlar. Parantez, Müslüman olur demedi. Şimdi burada bir, bize bir tekrar böyle bir ne yaptı? Aşağı attı. Rahmani olacaksın, sonra rahimiyet senden ortaya çıkacak. Rahimiyet ne? Cenab-ı Hakk'ın ayırdığı kullar. Onlar inançlı kullar. Ama niye ilk önce rahmani tavır diyor? Allah çünkü hep rahmani bir tavır içerisinde. O yüzden herkese o sırrı taşıyan bir durum gibi, e, bilmeyen, kendisini bilmeyen bir varlık gibi bakar isek, onun tavırlarını eleştirip kendi asli şahsiyetini yargılamazsak bir noktaya varabiliyoruz. Yoksa yere çöp atmak kötüdür. Atana lütfen yere çöp atmayınız demek lazım. Değil mi? Aa, o da haktan canım, yere çöp atsın. Ha, gelsin kafan atsın o zaman senin yani. O öyle değil. Şimdi biri ahlak, biri yani eleştiriyor olmak, ahlaki bir bilgi ama onun şahsına bir şey söylememek o Rahman'ın tecellisi gibi. Ne diyor? Hazret ondaki ilahi sırra göre davran. Yoksa burada herkese olduğu gibi gel kardeşim sen de öylesin madem gel demiyor yani. Hazreti Mevlana da böyle demediği için yani o da gel ne olursa ne ol gel, kendisine ait bir söz olmadığı için de böyle bir durum söz konusu. Eğer rahmani akış gerçekleşmiyorsa nefsani bir akışa döner, o zaman bu kol şerre gider. Bir hocam var, biliyorsunuz adını, Mahmut Erol Kılıç Hoca. O askerdeyken falan böyle bir anısını anlatıyor. Çok ibretlik bir şey. Ben diyor hırsızlarla da diyor tanıştım askerde. Hırsız arkadaşlarım da oldu. Bakmayın diyor yani hırsızlık kolay bir meslek değil diyor. Şimdi onlara sordum diyor yani. Nasıl yapıyorsunuz bu işi? Bir giriyoruz, korkuyoruz, heyecanlanıyoruz, adrenalin var. Eve girdiğimiz yerde ev sahibi uyanacak mı bilmem ne, şimdi hayal edin. Ama daha sonra ne var? İkincisinde, üçüncüsünde daha profesyonel olmaya başlıyorlar. Şimdi nefse uymak da böyle. Bir uyduktan sonra arkası geliyor. O zaman her seferinde ya uyduk ama ileride tövbe ederiz. Yaptık ama vazgeçeriz. İbn Arabi diyor ki bu iş oyun değil. Bu iş oyun değil. Ne peki? Efendi Hazretleri Rahman'ın nefesini düzgün kullan. Nefsine uyduğunda dolaşım bozulur, akış bozulur ve sen yapacağın her şeyi meşru görmeye başlarsın. Hırsızın hikayesinde olduğu gibi eve ikinci girmek yine adrenalin için olur ama hırsızlık onun için alınması gereken, yapılması gereken bir hak haline gelmeye başlar. Onda var, bende yok. Yani hırsızlığın kökeninde bana göre hasetlik de var.
Nefse uyulduğu zaman bir haset de çıkıyor ortaya oradan baktığımızda. O yüzden diyor ki akış, yani nefesin, o rahmani nefesin akışına izin verirsen senden çıkacak fiil ve davranışlar sen aslında bilsen de bilmesen de rahmani olur. Bunu bilinçli hale getirdiğinde işte ona veli diyorlar. Bu çok oturmalı gönlümüze. Gören hakkı seyretsin sende. Ama bu her şeyi, yapılan her şeyi kabul et anlamında söylemiyor. Yani yere çöp atanı uyarmak insani bir görevdir. Değil mi? Yoksa hani, hani öteki türlü var öyle aşık olduğunu söyleyenler. Piyasada da var böyle. Aman onu da öyle kabul etmek lazım hocam. Siz eleştirdiniz ama yani onu da böyle kabul et etmem. Etmiyorum da. Etmeyeceğim de. Çünkü niye? Hiçbir veli etmemiş. Biz de yolundan izinden gitmeye çalışıyoruz. Niye edeyim? Anlatabiliyor muyum? Yani niye edeyim? Kişiyi yargılamak Allah'ın işi, benim işim değil. Yanlışını söylemek, yani yere çöp atmasından tutun da çok muhabbetin varsa ya bu yaş- yaptığın şeyler, yaşadığın hayat yanlış, dikkat et diyecek kadar da nazım geçiyorsa onu da söylemem üstüme vazife. Ama ben sokaktan geçene ne haber, iyi misin, namaz kılıyor mu falan diye soramam. Bana ne? Bu beni de ilgilendirmiyor yani. Aynı şekilde bana da görüp hocam ezan okunuyor camiye gitmiyor musunuz? Yok gitmiyorum, ben bugün kılmayacağım diyorum. Ya sana ne? Yani yavaş gel, o değil. Ahlak başka bir şey. İbn Arabi aşkın ahlakını nasıl tarif eder? Fiillerin yanlışlığına takılma. Onlar söylenir. Bakın onun ağzıyla söylüyorum. Onlar söylenir ve düzelir. Faile bak sen. Fail orada duruyor mu? Yani diyor ki hakkı da seyretsen. O farkında değil. Der ki Rahmani nefes insanı, bu arada Rahmani nefesten her söz ettiği yerde aşktan da söz ettiğini düşünebilirsiniz. Çünkü bazen eş anlamlı kullanıyor ama biz genel prensip olarak şöyle bakalım. Rahmani nefes dediğinde İbn Arabi aşktan söz ediyor da diye ele alabiliriz konuyu. Belki genişletmeli kişiyi, canlandırmalı ve dönüştürmeli diyor. Yoksa diyor onun aldığı nefes rahmani değildir. O artık nefsin esareti altına girmiş bir nefestir diyor. Hani getiriyor ve sonra hani aslını söylüyor. Aşk, bir kitap eserlerinden bir tanesine şöyle der. Aşk kişiyi dönüştürmüyor ise, aslına da rücu ettirmiyorsa, yani ondaki hakikati de ortaya çıkarmıyorsa onun aşkı nefsani aşktır diyor. Hakiki aşk kişiyi aslına döndürür diyor. Kendi özüne döndürür diyor. Aşk beşerden başlar ve insanı kamille final bulur onun dünyasında. Çünkü o ilahi aşkın müsebbibi olarak hiç adlarını eksiltmeden yad ettiği mürşide ve mürşitlerini anar eserlerinin çoğunda. Hep ilahi aşkın menzili olarak da onları tarif eder. O yüzden dönüştürmeli diyor aşk. Dönüştürmüyor ise, kişinin kendi özünü buldurtmuyor ise o zaman diyor bir sorun var. Yani aşkımıza diyor burada bir bakalım. Aşk Dönüştürecek. Sedat'ı kendi özüyle buluşturmak için Allah'ın ona teveccühü, yönelmesi olacak. Yoksa Sedat, Rabbim bana aşık diye caka satmak için gezmeyecek. Onun bir tezahürü, bir belirtisi olmalı. Bu belirtilerin en önemlisi ne? Benim aşık olduğum ilahi varlığa dönüşme halim. Yani bunun da müsebbibi kim? Hazreti Peygamber'e benzemeye gayret etmek. Değil mi? Onun hali ve tavrıyla kendi içimizdeki hakikati Muhammediye bilinciyle bağ kurmak. Bu nasıl olacak? Naçizane öneririm, Martin Lings'in Hazreti Muhammed'in hayatını da okuyun. Mutlaka peygamberin kronolojik bir tarihi bilinmeli. Ama şu önemli. Neden biz işte kronolojik tarihi bilmeliyiz vesaire? Bu sadece Hazreti Peygamber'in geçirdiği evreleri tanımak için yeterli. Ama Hazreti İbn Arabi'nin bahsettiği aşk şu. Öyle bir aşık ol ki içindeki Muhammed'le tanış aleyhisselam. O oraya getiriyor konuyu. Yani hepimizde onun o nuru pak olan kısmı var. Diyor ki onunla tanış. İşte o senin özün, dönüşeceğin şey o. İlahi nefa o. Ayan-ı sabite o. Çünkü ayan-ı sabite kavramında çok fazla kullanır İbn Arabi Hazretleri. Yani aynında, ezelinde Allah'ın seni hangi hikmet üzerine yarattığının bilgisi. Ayan o. Sabit ne? Aslında insan hep bir ayağı orada durur. Yani ay- ayağındaki o bilgide durur. Diğer ayağıyla nefsine çok uyar. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir gider gelir. Allah onu hiç terk etmez. Sonra der ki Allah'ım işte şu öğretiydi, bu öğretiydi, bu bilmem neydi falan. Geldik yine kapına, kabul et bizi. E gitmemiştin ki bir yere. Yani biraz gezinmek iyidir. Kendi hayatlarınıza bakın. Mutlaka tezahürlerini görürsünüz. Hangi evrelerden geçtiniz ve ne zaman bu kararı verip bu gibi bilgilerin peşine düştünüz? Yani bunlar çok kıymetli. Çünkü Hazrete göre yaşanmış, geçmiş yaşanmış günahlar şu anki halin dönüştürücü gücü olacak. Toplanıp günah işlemeye gidelim demek istemedim. Sakın yanlış anlamayın. Yani baştan <laughs> söyleyeyim, bu o değil. O yüzden her şey İbn Arabi nezdinde kişiyi bir yere taşıyor. Ama diyor ki sen çok fazla da bu hatalar dünyasına dalma. Ne yap? Rahmani nefesin genişletici, yani ilahi aşkın genişletici tarafı hep senin gönlünde ayan olsun, belirgin olsun, gözüksün.